Can derdinde kasap et. Yukarıda fırtınalar kopup duru, siz burada yeme içmenin derdindesiniz.
E bu yeni gelin de odasına kapanıp kaldı. Yoldan geldi kızcağız. Aç mıdır, susuz mudur?
He ya Nur yenge, ona bari yemek götürelim gari, sevaptır.
Bilmem ki. Vallahi Rüksan Hanım bir görüverse topumuzu yakıverir.
Ben gölge gibi çaktırmadan götürüveririm Nuriye abla. Sen hiç merak etme, sevaptır garibe.
He.
Diretme kız Nuriye. Bak haklı kız, sevaptır.
Eh iyi, hadi hazırlayıverin. Bak görünürsen ben karışmam ha.
Tamam abla.
Emirhan, ben senin için ne ifade ediyorum?
Sen benim annemsin. Başımın tacısın.
İnsan baş tacını çamurlara bular mı?
Ben kimseye bunu yapmadım anne. Ne sana, ne babama.
Neden nikahtan bizim haberimiz olmadı?
Çünkü bazen sesini duyurmak için susmak gerekir. Siz kendi planlarınıza öyle dalmıştınız ki çığlık atsam bile beni duymayacaktınız. Ben de susmayı seçtim.
Peki ya bizi içine düşürdüğün durum?
Gelecekte bütün bu aileyi idare edebilecek kadar bana güveniyorsanız bu durumun da üstesinden gelebileceğimi bilmelisiniz.
Nasıl üstesinden gelecekmişsin? Babanın halini görmüyor musun? Bugüne kadar biz bile onu bu kadar üzmedik. Hele senin buna hiç hakkın yok.
Anne, sen neler söylüyorsun? Hele senin ne demek? Ben, ben bu ailenin bir ferdi değil miyim?
Sen babanın en kıymetli çocuğu olduğun için asıl senin onu üzmeye hakkın yok. Sorumluluğun hepimizden büyük. Söylemek istediğim buydu.
İyi akşamlar gelin hanım. Bak bunu sana getirdim. İyi ver.
Sağ ol. Ne zahmet ettin.
Zahmetim oldu canım. Kolaycacık hazırlayıverdik işte. Ben uygun bir zamanda boş tepsiyi almaya gelirim. Hadi afiyet olsun.
Anne.
Reyhan. Yavrum nasılsın?
İyiyim anneciğim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz yavrum. Nasıl aile, rahat ettin mi? Düğün ne zaman?
Her şey çok güzel anne. Bir soluklanalım. Düğünü konuşacağız, siz merak etmeyin. Aile de çok iyi. Beni de çok sevdiler. Şimdi akşam yemeği yiyorduk hep beraber. Buradaki herkesin selamı var size.
Sen de selam söyle yavrum. Ağlıyor musun sen?
Ağlıyor mu?
Yok anne yok. Sesini duyunca heyecanlandım sadece. Babam da orada mı?
Buradayım yavrum. Buradayım.
Nasılsın yakışıklı?
Nasıl olalım be kızım? Ev tatsız tutsuz senin yokluğunda. Çok özledik seni.
Geleceksiniz buraya nasılsa yakışıklım. Ne olur üzme kendini. Ben de sizi çok özledim. Hadi yazmasın size, kapat telefonu.
Yazarsa yazsın. Bir tanecik kızım var benim.
Canım babacığım benim. İyi bakın kendinize, tamam mı? İkinizi de çok seviyorum. En kısa zamanda görüşeceğiz.
Tabii ki görüşeceğiz. Damadıma da selam söyle.
Hadi ye yemeğini sen kızım. Konuşuruz sonra. Dikkat et, oraları serindir şimdi, sıkı giy. Sık sık ara. Merakta bırakma bizi, değil mi?
Tamam anneciğim. Öptüm ikinizi de.
Biz de seni öpüyoruz yavrum.
Hasan.
Efendim.
Mutsuz muydun kızım?
Yok canım. Gurbette ilk günü ondandır. İçi burkulmuştur kızın.
Sakın kızımıza kötü davranıyor olmasınlar Hasan.
Sen de her şeyi abartmaya bayılırsın Şengül. Niye kötü davransınlar kızıma? Toparla, toparla biraz kendini. Kızımız gayet mutlu.
Aklım hep onda. Düşünmeden yapamıyorum.
Ben yapabiliyor muyum sanki? Ağlama be karıcığım. Beni de mahvettin.
Ben Canan, on üç yaşındayım. Ben Ceren, sekiz yaşındayım.
Ben Yusuf, on üç yaşındayım.
Seray, on bir yaşındayım.
Ben İsmail, on üç yaşındayım. Antep'in gururuyum.
Dilan, on üç yaşındayım.
Ben Recep, on dört yaşındayım. Soner, yaşım on beş. Ben Ali, on üç yaşındayım.
Ben Mukaddes, dokuz yaşındayım. Van'ın sesiyim. Benim adım Veli. on yaşındayım.
Bir Şarkısın Sen, Cumartesi akşamı A T V'de başlıyor.
Canına mı sordun lan sen? Ben ne yaptım?
Evet. Bizim de sonumuz böyle mutlu olacak mı Siraç?
Hayat devam ediyor bu akşam A T V'de.
Bu ailede sen her zaman iltimas geçilen çocuk oldun Emirhan. Ablanlar senden hep iki adım geride kaldı. O yüzden senin bu ailede sorumluluğun herkesten fazla.
Çocuklarınıza eşit davranmamanızın sorumlusu ben değilim anne. Bunun bedelini ben ödeyemem. Ancak siz ödeyebilirsiniz.
Emirhan! Dikkat et, çizmeyi aşıyorsun.
Ya siz? Benim adıma sözler verirken sizin yaptığınız neydi?
Seni ben yetiştirdim. Benimle böyle konuşamazsın.
İşte bizim seninle asıl sorunumuz bu anne, biliyor musun? Bana bir günden bir güne seni ben doğurdum demedin. Hep ben yetiştirdim dedin. Çünkü ben senin için şekillendirilmesi gereken bir oyuncaktım. Ama artık değilim. Ve biliyor musun? Bunun için üzgün de değilim.
Pardon, ben gideyim mi?
Gel abla. Benim söyleyeceklerim bitmişti.
Anne.
Yavrum, üzme bu kadar kendini. Sana bir şey olsa bütün aile çöker.
Oh. Ben ne yapacağım şimdi Hanife Ana? Bu çocuğu nasıl yola getireceğim?
O çocuğu yola getirmen öyle kolay değil Ethem'im. Niye dersen, onu sen büyüttün de ondan. Bütün huyunu suyunu senden aldı. Senin gibi dik başlı o da. Aklına eseni yapan bir çocuk.
Ben başkalarına zarar verecek bir adım attım mı Hanife Ana? Bir adım attım mı?
Gençliğine ver. Cahildir. Hatasını düzeltir.
Onun hatası bütün ailenin geleceğine mal olabilir. Sonra bu aile nasıl toparlanır?
Hadi kabul et. Ektiğini biçiyorsun. Sen de aileni istemediği bir evlilik yaptın. Ama mutlu oldun. Onun için de Emirhan'a çek git diyemiyorsun. Oğlunu adam gibi yetiştirdiğin için gurur duyuyorsun. Yanlış mıyım?